Ah hamsi kuşu.
Gelecek.
Hamsi kuş adam.
Ah bir devam devam. Kız kaldı.
Tertip.
Tertibim, ula ben de seni arayacaktım. Neymiş bakayım şu mevzu, söyle.
Ula hem merak ediyorsun hem de aramayasın ya.
Oğlum uzatma da konuş bakayım.
Telefondan mı anlatacağım ya? E çık gel bir zahmet de.
Oğlum yeni baba oldum ben, iki çocuğum var benim.
Ula biriniz yeni evlisiniz, biriniz yeni babasınız. Ama bu mesele beklemez. Hemen konuşmamız lazım. Haydi.
İyi peki tamam, geliyorum paşam.
Ne oldu?
Adım adım kaçınılmaz sona doğru yaklaşırız Nefes.
Serhat mı?
Hı. Ben bir saat uğrayayım şuna da onun da gazını alayım. Tamam.
Tamam.
Oh güzel kızım benim.
Hadi görüşürüz.
Hı, güzel karım benim. Bir şey olursa ararsın.
Tamam. Çok
Efendim kardeşim.
Kardeşim. Hemen çık buraya gel. Tahir'i de aradım, o da yolda. Konuşmamız lazım.
Ne oldu lan?
Ula çık gel işte, ne sorup duruyorsun ya? Ha yok. Ben hanımdan izin alamam diyeceğim. Ona bir şey diyemem.
Ya ne izni oğlum, saçmalama ya. Tamam geliyorum ben hadi. Babam yattı mı?
Yattı. Niye sordun?
Ya şimdi böyle de gülmeler falan.
Niye gülmeyeyim?
Ya gül gül tabii gül. Niye gülmeyeceksin ki ya? Gül de ne bileyim böyle şimdi.
Ay.
Oo, öyle yani. Şimdi davaları da kapatmalar falan.
Ali iyi misin sen?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim de. <laughs> Şimdi sen böyle gülünce ben de...
Sen bana bir şey mi söyleyeceksin Ali?
Abi bak. Bak zaman geçiyor. Sen bana direkt cevapları ver. Ha? Hadi.
Salma Hayek kimdi ya?
Ne bileyim abi ben.
Kimdi Salma Hayek?
Kim abi?
Oğlum avradım biri işte.
Tamam.
Sen benim sultanımsın diyorsun. Salma Hayek kimdi ya?
Salma Hayek kimdi ya? Sen bence Salma Hayek'ten daha güzelsin.
Ne?
Ne demek o? Ne? Dersi. Sen kim verdin?
Sen kilo mu verdin ya?
Ali ne diyorsun?
Ha, saçına bir şey yapmışsın. Evet evet saçına yapmışsın. Çok güzel olmuş. Çok yakışmış. Çok güzel.
Ali ne diyorsun diyorum.
Esma. Benim ağzım.
Ne?
<clears throat> Ağzım.
Ali ne diyorsun? Bir doğru düzgün konuşsana.
Benim Gitmem lazım.
Nereye?
Ferhat'ın yanına.
Git.
Ama şimdi sen de hemen itiraz etme. Yani Ferhat benim kader arkadaşım, Tahir de öyle, onlar benim özel arkadaşlarım. E şimdi ben sana anlatsam onlarla neler yaşadığımı yalan dersin ama ne mevzular ne mevzular. Oo, şimdi çocuk da beni aramış demiş ki kardeşim çok zor bir durum bir şey de.
Ali git diyorum.
Nasıl? Gideyim mi?
Git.
Ha. O zaman gideyim ya.
Ali.
Gidiyorum bak ha.
Ali git.